Başladık mı acaba canlı yayına? <laughs> Yes. Nasıl bir onay alacağız? Hmm. Tamam, gelmeye başladınız. O zaman canlı yayındayız değil mi? Sesim nasıl geliyor? Müzik sesini duyuyor musunuz? İşaret verir misiniz? Harikasınız. Hoş geliyorsunuz canlar. Yeliz'cim, Nurhayat'cığım, Ferahnaz'cığım, oh ne tatlısınız. Bir ses nasıl geliyor? Bana bilgi verebilir misiniz güzeller? Ses harika. Gel Nova. <laughs> Evet. Balım balım gelecek bugün. Balım balım benim. O bana der balım balım. Ben ona derim balım balım. Şükür bizi kavuşturana bu güzel tarihte değil mi? on bir on bir kapılar açılsın hepimiz için. Bakalım hangi kapılar açılacak? Evrenin bize hangi mucizevi ve e, şahane hediyeleri var değil mi? Mehtaç'ım hoş geldin. Nesibe, Ferah Nazcığım, evet hangi hediyeleri var bugün? Teşekkür ederim Ufuk Kurt, iyi geldiğini söylediğin için. Sesin muazzam. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve başka neler mümkün? Gülşen'cim sen de hoş geldin. Ne güzel, sevdiğim canları görüyorum burada. Bugün e, biraz e, Foundation ve Access Bars'tan konuşalım dedik. E, Ayça'cığım duyuyorsun değil mi tatlım bir tanem? Balım balım. Hadi bir e, yayına katıl istersen beraber. Olmaz mı? Ee, birazcık sohbet edelim. Bu arada sevgili canlar, sizlerin sorularınız varsa da lütfen e, o ara ara soruyorsunuz ya, yani şu anda yazarak e, sorularınızı sorun. Nedir bu Access Consciousness? Nedir bu Foundation? Evet, e, tamam, istek isteği gördüm. Nova Luna geliyor. Tamam, harika. Bundan daha iyi gerçekten nasıl olur ve başka neler mümkün? Şahane. Ee, Ayça'cığım geldi.
Geldim mi?
<laughs>
Aa, yaşasın.
Hoş geldin. Nasılsın tatlım?
Canım mucize arkadaşım benim.
Ah sen de öylesin benim için bir tanem. Nasıl? Çok yoğunsun.
Bu aralar biraz yoğun. Bundan daha iyi nasıl olur?
<laughs>
Ee, ama yine evren ne güzel böyle güzel bir günde bizi buluşturuyor hem de böyle on bir on birde.
Evet. on bir on birde evet. Mucizevi bir birliktelik. Aslında zihnimiz ne kadar enteresan, değil mi? Hep böyle bir şeyleri hesaplamak istiyor. Yani hani foundation öncesi ve foundation sonrası. Resmen yaşam değil mi?
Kesinlikle.
Böyle Olmuyor mu? Wow, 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 wow.
Kesinlikle yani
Yani bu da mı? Eyvah falan. Ve bu dört günde bitmiyor eğitim arkadaşlar. Asıl yeni başlıyor her şey, değil mi? Yani benim benim e, kendi yolculuğumda neşe çok değerliydi her zaman.
kesinlikle.
<laughs> Çünkü yaşamı <laughs> çok ciddiye almam gerektiğini e, bilinciyle büyüdüm ben. <laughs> Ve her şeyi çok ciddiye alıyordum. Ama içimdeki o neşe de bu hayata akmak istiyordu. Fakat bir dolu yargım vardı. Yargılı bir alanda neşenin yargısıyla büyüdüm. Sanki siz öyle değilsinizdir. Bir tek ben öyleyimdir büyük bir olasılık.
Biz, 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 biz hiç yapmayız onu.
<laughs> Değil mi? Hiç yargılanmam.
Bir tek sen olabilirsin dünyada onu yapan.
Yani harika bir müzik duyarız. E, bedenimiz hemen harekete geçer, değil mi? Çünkü bedenler dans etmeyi sever. Harika bir müzik, dans etmek isteriz ama hemen şöyle elleri bağlayıp kenara çekiliriz. Yargılanacağımız kaygısıyla, değil mi? Ve bedeni durdururuz. Ama şöyle gülümseriz, akmak isteriz ama akamayız. İşte bunlar aslında bizim dirençlerimiz. Bunlar aslında o bize bile ait olmayan bakış açılarıyla alanımızı nasıl durdurduğumuz, alanımızı nasıl sınırladığımızla ilgili, değil mi Ayça'cığım?
Tam olarak öyle ve evet.
O duvarları yıkacağız. <laughs> Yıkacağız mı?
<laughs> Zaten yani ilginç bakış açımla e, sınıfın o enerji alanıyla bağlantı kurunca ya da o oraya gidince otomatik bunlar erimeye başlıyor zaten. Öyle bir alan açılıyor ki, ki o enerjiyi de geri çağırıp e, aktifleştirmek de çok kolay oluyor hayatımızda. E, çok, yani benim için gerçekten foundation'dan önce ve sonra hani duvar neymiş, duvarsız yaşamak neymiş, bariyerleri indirmek alıp kabul etmek, her şeyi dahil etmek hayata, hani of an, anlatamam, anlatılmaz yani. Kelimelere dökülemez bunlar.
Evet, evet, evet. Yani işte anlatılmaz yaşanır cümlesini çok sık kullanıyoruz ama hakikaten e, Foundation'a gel- gelen arkadaşlar çok net bunu yaşıyor. Yani bu benim o kadar köklü bir problemimdi ve bunu kimseyle konuşmaya bile cesaret edemezken ağzımdan nasıl bu kadar kolaylıkla dökülüyor ve diyorlar ve o dört gün boyunca alana koydukları bu enerjiyle dört gün sonra bu nasıl bu kadar kolaylıkla değişti diye dönüyor. Nasıl ben bu kadar kolay bunu ifade edebilir hale geldim? Çünkü yıllarca onu böyle içimizde sıkıştırmışız, görmezden gelmişiz, yok saymışız, bastırmışız, saklamışız, değil mi?
Katılaştırıyoruz.
O sıkışmış, o kafes dediğimiz, o değil mi? Hapis dediğimiz şeyin içerisinden seçimlerimizi yapmışız.
Aynen.
Ve bir anda nasıl bunların ötesine geçebildim? Bu kadar kolay diyorlar. Neden biliyor musunuz sevgili dostlar? Çünkü bizim çok temel bir şeyimiz var değil mi? Yargılanmaya gönüllü olun ve yargısız olmaya gönüllü olun. İşte yargısız bir alan Foundation. Yani bu benim elimde olan bir şey değil, bunun eğitimini verdiğim için.
Gerçekten öyle.
Ben enerjilerle bu yargısız alana açıldım. Çok şükür bundan daha iyi nasıl olur? Allah'a binlerce kere şükrediyorum. Ee, bunu yapabildiğim ve bu fırsatı bana sunduğu için, buna alan olmama, buna aracı olmama alan olduğu için şükran, şükran, şükran. Her gün ne kadar şükran duysam hakikaten azdır. Dolayısıyla o yargısızlık alanını açtığınız anda daha önce işte yargılanacağım kaygısıyla kendinizin yargıladığı, diğerlerinin yargılayacağı diye düşündüğünüz yargıdan işlediğimiz alan bir anda açılıyor ve siz onları alana döktüğünüzde kendiliğinden nasıl olduğunu anlamayacağız, değil mi? Nasıl olacağını bilmeyeceğiz. Bizim bir şarkımız vardı, bestelemiştim, hatırlıyor musun Ayça?
Evet.
Siz de hemen atlamıştınız.
Unutur muyum?
Nasıl olacağını bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Ama olacağını biliyorum.
Biliyorum. Nasıl olacağını bilmiyorum.
<laughs>
Ama olacağını biliyorum.
Ama olacağını
Hadi söyleyelim.
biliyorum.
Hey evren,
Hey evren, zihnini kolla.
sırtımı kolla.
<laughs> İkinci nakaratta karıştı.
Hey. Aynen, tamam. Aradan zaman geçti ama ben söylemeye devam ediyorum, değil mi? Nasıl olacağını bilmiyorum ama olacağını biliyorum.
Ama olacağını biliyorum.
Bizi izleyen sevgili dostlar, siz de çok kolay bir melodi.
Nasıl olacağını,
Belki yakınlarda bunun bestesini de yapar. Sevgili Dilek diye bir arkadaşım var. Sevdiği şarkıcı ve besteci kendisi. Nasıl olacağını hadi söyleyelim. Nasıl olacağını bilmiyorum ama olacağını biliyorum.
nasıl olacağını bilmiyorum. Ama olacağını biliyorum.
Nasıl olacağını bilmiyorum ama olacağını biliyorum.
Nasıl olacağını bilmiyorum. Ama olacağını biliyorum.
Hey evren, sırtımı kolla.
Hey evren, sırtımı kolla.
Harikasınız Yahya Bey. Bak o da başladı. Nasıl olacağını bilmiyorum ama olacağını biliyorum.
Onlar da söylüyor. <laughs>
Zihnimiz bize bir şeylerin nasıl olması gerektiğini ve nasıl olmayacağını hep anlatmakla uğraşıyor. Öncelikle bunun farkındalığına gelin ve Bars'la beraber o zihni boşaltmak, çöpleri atmak ve bu yargının ötesine geçip enerjilere bedenimizle açılarak Foundation'a geldiğimizde de dört gün boyunca artık evrenle işbirliğini yapıp nasıl olacağını bilmiyorum ama olacağını biliyorum. Çünkü nasıllar bizim işimiz değil, evrenin işi. Ve evrenin sırtımızı kolladığını bilerek yaşama açmak, değil mi Ayça'cığım?
Wow. Şu an tüm, tüm tüylerim diken diken oldu gerçekten.
Wow.
Yani bu nasıl bir teslimiyet, nasıl bir güven enerji alanı. Zaten bu olunca her şey sular seller gibi akıyor. Yani bu söylediğin cümle işte ona bedenlenmek yani.
Aynen. Bir de sevgili Fatma da sanırım Urfa'dan soruyor. Urfa'ya da selam olsun. Urfa topraklarına da, Urfalıları da çok severim bu arada. Ee, bu kadar kolay mı oluyor?
Çok güzeldi.
Canım benim. Evet, kolay olacağına inanmıyoruz. Çünkü o kadar bunun acısını yıllarca gömdük ki içimize. O kadar çevremizde bu acıyla yaşayan insanlara tanık olduk ki bu kadar kolay mıydı be dediğimiz anlar benim için de oluyor. Evet, bu Bu kadar kolay. Onun için burada bağırıp çağırıp hadi gelin, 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 gelin. Hepinizin <laughs> biliyorum. Hepinizin biliyorum. Diyorsunuz ki böyle ya ben birilerine şifa olmak istiyorum. Yanımdakilere dokunmak istiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü içinizdeki o mucizevi iyileştirici gücün farkındasınız. Ama bunu hayata nasıl akıtacağınızı bilmiyorsunuz. İşte biz size bu araçları veriyoruz. Biz keşfettik. Hani biz biraz önce yarışa başladığımız için, biraz önce yola çıktığımız için biz keşfettik. Hadi sen de gel. Hadi sen de gel.
Sen de bunu öğren.
Hadi sen de gel diyoruz, değil mi? <laughs> Bundan daha iyi nasıl?
Ve çok kolay.
Evet.
Gerçekten bambaşka bir realite mümkün yani. Hani hiç, hiç bu kadar zor olmak zorunda değilmiş gerçekten. Keşke bunu bana daha önceden birileri söylemiş olsaydı da daha kolay bir şekilde daha önceden başlamış olsaydım diyorum.
Aynen. Şimdi hemen senin zamanın sınırlı. Ee, onu konuşmuştuk Ayça'cığım, daha fazla tutmayayım.
Evet.
Arkadaşlar, Access Bars aldıysanız eğer, almadıysanız da Access Bars için bana yazın. En kısa sürede Access Bars eğitimi almanız için neler mümkün? Access Bars aldıktan sonra ötesinde ne var diyorsanız katılabileceğiniz muazzam bir sınıftır Access Foundation. Ve benim de on üç, on dört, on beş, on altı Kasım, bu önümüzdeki cumartesi günü akşam saat altıdan gece on ikiye kadar, yani on sekiz yirmi dört arasında online Zoom üzerinden başlayacak.
Çalışanlar da katılabiliyor yani.
Aynen, çalışanlar için de muazzam bir zamanlama.
Evet.
Yani bahane yok. Zamanmış, şuymuş bahanesi yok. Aynı zamanda kredi kartı seçeneği de eklendi bu sefer. Wow, bundan daha iyi nasıl olur?
Oo, bundan daha nasıl olur?
Bu katkı mı değil mi tartışılabilir. Bu dört gün akşam on sekizden yirmi dörde kadar internetiniz çeken online yapacağımız bir çalışma ee, ve bu çalışmayla, bu foundation sınıfıyla gerçekten nelerin mümkün olduğunu görebilme şansını sizlere vereceğiz.
Hı hı.
Kolaylaştırıcınız ben olacağım, Nazan Özbay. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Her türlü sorunuzu sorabilirsiniz.
Ve e, bunun da ötesinde neler mümkün diyelim, değil mi? Bu mucizevi sınıfta enerjinizi koymanız için. Ha, dün bir arkadaşım sadece işte şu, işte bu yani filan. Arkadaşlar seçin. Nasıl seçeceğim Nazan? Seçin. Hiçbir şeyin size engel olacağını düşünmeyin. Yani para yok, zaman yok. Bunların hepsi ilginç bakış açısı tatlılar. Seçtiğiniz zaman orada olacağınızı bilin. Ve bekliyorum kolaylıkla hepinizin bu sınıfta bu sınıfları seçebilmeniz ve yaşamınızı bu bilinçten yaratabilmeniz için neler mümkün diyorum.
Gerçekten öyle ve sakın yani o seçmek için de beklemeyin. Yani şu olsun da bu olsun da ondan sonra seçeyim deyince beklemeyi yaratmış oluyoruz. Ama siz gerçekten seçtiğiniz zaman evrenin tüm molekülleri sizin seçiminizin gerçekleşmesi için sizinle çalışıyor. O yüzden sorun. Bunun olması için ne gerekecek?
Evet, neler mümkün? Sevgili Güliz Beyazıt, dersleri kayıttan dinlesek olabilir mi demişsin. E, elbette ki olabilir. Enerji çünkü zaten dört gün boyunca kayıt alacağız.
Hı hı.
E, tek farkı siz kendi sorularınızı alana enerjetik olarak sadece bırakmış olursunuz. Sözlü olarak dile getirmemiş olursunuz. Dolayısıyla yine işleyecektir. Kayıttan da dinleyebilirsiniz elbette. Evet Yahya Bey, bu eğitimleri almanız için neler mümkün?
Ben de aynısı olur.
Aynen, aynen. Veda edelim.
Teşekkür ederim.
Tamam. Ee, bu arada e, burada olup benim aynı zamanda kitap kulübünde olan sevgili canlar, e, biraz sonra ilan edeceğim. Bu akşam gene bu on bir on birin enerjisi beni e, hareketlendirdi. Başka neler mümkün diyelim. Akşam herhalde sürpriz bir e, şifa çalışmamız olabilir tatlılar. E, takip edin. <laughs>
Ben de geliyorum hemen ayar, <laughs> ayarlayabilirsem.
Gel, gel, gel. Herkes gelsin. Katkı alacağına o enerjiyi algılayan herkes gelsin. Ayça'cığım çok teşekkür ediyorum canım benim.
Canım benim.
Ayça bu arada Access Consciousness'ta muazzam e, çevirmenlerden biridir.
Ben teşekkür ederim.
yüz seksen ülkede binlerce insan biliyorsunuz Access sınıflarına katılıyor. Benim de başka ülkelerden çok talep edip soran canlar oluyor. E, işte Ayça onları e, İngilizce çevirilerle alanda bizlere katkı olmaya gönüllü. Önümüzdeki günlerde Olasılıkların senfoni seanslarında değil mi? Çevirmenim olacak yine Ayça.
Evet, tüm dünyalarda.
İngilizceye çevirecek. Aynen, aynen, aynen.
Evet.
Bundan daha iyi nasıl olur? Öpüyorum hepinize, sımsıkı sarıldım. Hissedin. Hepinize de sevgi ve sevgi ve sevgilerimi gönderiyorum. <laughs> Bay bay.
Mucize bir gün Olsun herkese. Bye bye.
Aynen, mucize bir gün olsun. Bay bay.